Merhaba değerli izleyenler. ICTMEDIATV'de ayda iki kez gerçekleştirdiğimiz ve çekimlerini heyecanla beklediğimiz genç fikirlerin, cesur adımların ve halihazırda ilham verici hikayelerin bir araya getirdiğimiz Gençlerle Kariyer Rotası programına hoş geldiniz. Bu programda geleceğe dair hayalleri olan arkadaşlarımızı ve sektörümüzde, dünyada, ülkemizde önemli çalışmalara, başarılara adım atmış kıymetli yöneticilerimizi bir araya getiriyoruz. Ve bu programda aslında hedeflediğimiz üniversite öğrencisi arkadaşlarımız, kariyere yeni başlamış olan, yol ayrımlarında karar verme aşamalarında olan arkadaşlarımızla kıymetli yöneticilerimizi bir araya getirip sizlere, değerli izleyenlerimize ilham vermesini sağlamak. Amacımız da sadece kariyer tavsiyeleri vermek değil, aynı zamanda siz değerli izleyenlerimizin de hayatlarına pozitif anlamda etkiler bırakıp hepimizin kendilerine çıkarabileceği dersler aslında çıkarmak. Sözü de daha fazla uzatmadan bugünkü konuğumuz değerli arkadaşımız Kelami Batuhan Bölükbaşı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
<laughs> Merhaba. Değerli yöneticimiz ülkemize, dünyamıza çok yönlülüğüyle birçok farklı anlamda değerler, kıymetler katmış Halil Yalçın'a da efendim hoş geldiniz diyoruz. Kelami Batuhan Bölükbaşı.
Hı hı.
Hangi ismini tercih ediyorsun?
Batuhan diyebiliriz.
Batuhan'ı tercih ediyorsun. Hoş geldin Batuhan'cığım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Programımızı izledin, takip ediyorsun.
Hı hı, evet. <chuckles> Hı hı.
Konuk olarak katılmak istediğin için de biz çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim öncelikle bu imkanı sağladığınız için.
Tabii ki amacımız senin gibi kıymetli arkadaşlarımızın neler yaptığını, neler yapmak istediğini, hayallerini ve bu yolda, yol ayrımlarında destek olabilecek önerileri almak. Sözü de daha fazla uzatmak istemiyorum. Seni dinleyelim Batuhan. Neler yapıyorsun?
Ben kimim? Ben Gazi Üniversitesi 2. sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Hazırlığı ve 1. sınıf Medipol'de okumuştum. Yatay geçiş yaptım.
Ankaralı mısın?
Aydın'dan geldim. Hı hı.
Ne güzel. Seviyor musun Ankara'yı, sevdin mi?
Ankara'ya ben bayıldım. Müthiş bence. Yani özellikle böyle Kuşadası veya Söke gibi küçük yerlerden gelince Ankara nimet gibi geliyor insana.
Biz de oralara gitmek istiyoruz ama öğrenim için gelince.
<chuckles> Ya yaz dışında çok da bir şey olmuyor kışın.
<chuckles> Peki.
Yaptığım şeylerden bahsedeyim. Ya, ben bilgisayar mühendisliğini isteyerek yazdım. Çünkü oldum olası bilgisayarlarla büyüdüm, oyunlarla büyüdüm ve kendimi yaratıcı olarak tanımlayabilirim. O yüzden bu bölümü kendim için uygun gördüm. Ardından hazırlıkta kodlamaya başladım. Çünkü ben üniversiteyi şöyle nitelendiriyorum. Üniversite insanlara bir şeyler vermiyor. Bence insanlar üniversiteden bir şeyler almalı. O yüzden hazırlıkta kodlamaya başladım. Ardından birinci sınıfta Birinci sınıfta bir fizik öğretmenimle bir proje grubuna başladık.
Kodlama.
Fizikle ilgili, kodlamayla ilgili bir şeyler yapmak istedik. Orada biraz ilerledim. Sonrasında baktım ki fizik benim istediğim şey değil. O yüzden o proje grubundan ayrıldım. Ardından biraz daha mobil geliştirme ve oyun geliştirme taraflarında ilerledim. Ya hedefim şuydu açıkçası.
Hı hı.
İkinci sınıf bitene kadar olabildiğince çok yazılım alanı göreyim ki benim için en doğrusu ve benim en çok sevdiğim hangisi ona karar vereyim, oradan ilerleyeyim.
Şu an kaçıncı sınıftaydın?
Şu an ikinci sınıf bitiyor.
Aslında hedeflerinde ilerliyorsun gibi anlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Çok güzel.
Yani çok fazla alan denedim. Mobil ve oyun geliştirmede ilerledim. Ardından şu anda da bir siber güvenlik şirketinde stajyer olarak çalışıyorum. Yani şu an öyle. Muhtemelen oyun geliştirme üzerine gideceğim. Çünkü zaten Game Jam'lere katılıyorum.
Hı hı.
İşte Gazi'nin yaptığı Ayaz Jam'e katıldık.
Hı hı.
Hacettepe'nin Pro Game Jam'i vardı.
Hı hı.
2 gün önce şeye katılmıştım, Ankara Üniversitesi'nin Game Jam'ine.
Neler kattı bu programlar sana? Nasıl bir motivasyon sağladı?
Şöyle, açıkçası ben mesela örnek veriyorum 3 ay boyunca oyun geliştirme üzerine çalıştım ama orada 2 gün süreniz olduğu zaman ve 2 günde bir şeyler çıkartmanız gerektiği zaman ve insanlarla da tanışıp insanların neler yaptığını gördüğünüzde çok daha fazla şey katıyor. O 2 günlük sürecin bana kattığı şey. 3 ayda öğrendiğimden belki daha fazlasını bu 2 günde öğreniyorum.
Hı hı. Harika. O anlamda bu tarz etkinlikler senin gibi işte kodlama ve oyun becerilerinde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız için çok faydalı olduğunu söylüyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Harika.
Aynen. Şu anda da oyun geliştirmeyi hedefliyorum veya mobil uygulama tarafları ama işte insanların tabii kafası karışıyor. Mesela örnek veriyorum, ben şu an bir siber güvenlik şirketindeyim. Acaba buradan mı ilerlesem daha garanti gibi alanlar var bazen.
Hı hı. Evet.
Ama bence insan sevdiği mesleği yapmalı diye düşünüyorum. O yüzden oyun geliştirmede ilerlemeyi planlıyorum.
Evet. Harikasın. Seni tebrik ediyoruz.
Hı hı.
Bu kadar güzel, güncel, dinamik, aktif bir alanda yol almayı seçtiğin için. Halil Bey, Batuhan çok güzel bir şey söyledi. İnsan sevdiği alanda ilerlemeli diye. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
<chuckles>
Çünkü ben de istediğim mesleği yapmış olmanın büyük mutluluğunu duyuyorum. İnsan çünkü sevdiği işte hiçbir zaman yorulmuyor. Sürekli kendini geliştirme konusunda çaba sarf ettiğin zaman başarı kendiliğinden geliyor zaten. Zaten Batuhan kardeşimiz de üniversiteden bir şey beklemek değil, üniversiteden ben ne alırımı motto olarak söylediği için bu bence gerçekten öyle. Çünkü bizim öğrencilik yaşamımız hep tek düzedir. Öğretmenin anlattığı şekliyle sınırlı, sınavlara onlarla girersiniz, bir not alırsınız, geçersiniz. Ama o ne kadar hayata uyumludur? Üniversiteye gelindiği zaman hoca sadece başlığını söyler, konu bir iki bir şey söyler ama gerisi sizin elinizdedir. Onun için ilk birinci, ikinci sınıfta bu tür adaptasyon problemleri falan çıkıyor ama Batuhan o konuyu zaten bilinçli olarak geldiği için bir şeyi yok.
Harika bir misyonla başlamış
Teşekkür ederim.
Onun için ikinci sınıfta olup da bu kadar vizyon konusunda kendi yolunu çizmesi büyük şans.
aslında, evet.
Şey söyleyeceğim yalnız, mobil oyun evet, o senin en sevdiğin şey gibi görünüyor.
Hı hı.
Şu anki mesela siber güvenlik şirketinde yaptığın stajda orada sıkıntı mı var, şey mi var?
Şöyle açıklayayım.
Ya da ne düşünüyorsun siber güvenlikle ilgili aslında fikrin nedir?
Şöyle, ben gönüllü staj yapıyorum.
Hı hı.
Stajıma da başlarken bana şey demişlerdi: "Bu çok zorlu bir staj olacak. Bizim amacımız mühendis yetiştirmek. Hani gelmek istiyor musun?" gibisinden. Ben de koşa koşa
Tabii.
Hı hı.
gittim böyle bir şey olunca. Siber güvenlik kısmında biraz daha hani gizlilik kuralları olduğu için orada bize siber güvenlikle ilgili çok fazla şey yaptırmıyorlar.
Tabii, tabii.
Herkesin başına bir mentor atandı benimle beraber staja başlayanlarda.
Doğru.
Hı hı.
Orada bize bir projenin nasıl geliştirildiği, nasıl yapıldığı, hangi adımlarla olduğu. Örnek veriyorum, ilk önce bize biz yazılım testleriyle başladık. İşte yazılım testlerine şu ne, bu ne, bu ne gibisinden bize öğrettiler. Sonrasında işte ardından daha büyük projeler nasıl yapılır gibisinden böyle bir full program nasıl çıkarılır gibisinden şeyler.
Hı hı. Süreci tam anlamıyla
İş süreçlerini öğreniyorsunuz
Evet, iş
öğrendiniz.
orada zaten.
süreçlerini, projenin nasıl geliştirildiğini bize öğretiyorlar.
Harika.
O yüzden ben kendimi çok
Çok önemli bir tecrübe.
Tabii.
şanslı buluyorum bu konuda.
Evet.
Çünkü çoğu şirkette staj yapmaya başladığımızda şöyle oluyor genelde. Hani gidiyoruz, özellikle bilmiyorum duyduğum kadarıyla söylüyorum. Büyük şirketlere gidiyoruz. Orada çok büyük projeler döndüğü için insanlar stajyerlere çok iş vermiyor.
Hı hı.
Çünkü çok büyük işler dönüyor.
Ama ben tecrübeli oldum artık diyorsun. <chuckles>
<laughs> Yok estağfurullah, daha çok yolumuz var da. O yüzden hani bu orta ve küçük işletmelerde de oluyor. Çünkü atıyorum 20 gün staj var.
Hı hı.
Adam şöyle düşünüyor: Biz buna 20 günde ne yaptırabiliriz ki diyor. O yüzden hani böyle bir stajı yakaladığım için kendimi şanslı da görüyorum açıkçası.
Evet, tecrübe olarak da çok kıymetli.
Hı hı.
Aslında, üniversite öğrenimi sırasında zorunlu olmasa da gönüllü olan stajların çok yönlü olma açısından da çok katkıları olduğunu düşünüyoruz. Seni de tebrik ederiz bu girişimin için.
Ben teşekkür ederim.
Ama sen aslında, siber güvenlik tarafını da görerek belki de hangi alanı daha çok istediğini de görmüş oldun Halil
Ya
Hı hı.
Bey.
zaten IT sektöründe çok fazla alt şeyler, kollar olduğu için bence hepsini deneme imkanı zaten yok. Bazılarını deneyerek onlardan en sevdiğine karar verebilirsin.
Hı hı.
Mesela benim nacizane tavsiyem siber güvenlik dipsiz kuyu ve gelecekte sürekli de buna ihtiyacımız olacağı için o konuda mesela bir uzmanlık alıp yanında mobil oyun ve diğer şeylerini biraz daha hobi anlamında yaparsan mesela bütünlüğü daha çok kapsayabilirsin gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben olsam öyle yapardım.
<chuckles>
Bu tecrübeler, öneriler çok kıymetli. Gerçekten bunlar da, her zaman, hayatımızda yol ayrımlarında karar vermek istediğimiz konularda destek oluyor olacak.
Hı hı.
Halil Bey'in çok fazla tabii ki böyle hikayeleri var. Onları da dinlemek istiyoruz hepsini. Biraz şu anda oyun tarafıyla beraber, hâlihazırda daha 2 senen daha var üniversiteyi bitirmeye.
Evet.
Bu arada neler yapmak istiyorsun? Yani bu 2 yılı çok dolu geçirmişsin. Zannediyorum daha da dolu bir dönem bekliyor seni.
Hı hı.
Öğrencinin sonuna kadar neler yapmak istiyorsun? Neler planlıyorsun kariyer yolunda?
Şöyle, bakmadım aslında iki alan kaldı şu ana kadar. Bir yapay zeka, bir de bu tam olarak siber güvenlik.
Hı hı.
Ya şu an siber güvenlik şirketindeyim ama farklı işlerle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bu iki alanı da görüp işin en sonunda benim için en uygunu hangisi ise onda devam etmeyi planlıyorum. Ya olabildiğince çok proje çıkartmak. Çünkü artık şöyle bir şey var. Herkes üniversiteden mezun oluyor. Her tarafta üniversite var.
Hı hı. Evet.
Ve bilgisayar mühendisliği son yıllarda çok patladı. O yüzden çok fazla mezun var. Bir yerde ayrışması gerekiyor öğrencilerin.
Hı hı. Bir fark yaratmam gerekiyor diyorsun aslında.
Evet, aynen öyle.
<chuckles>
O yüzden amacım olabildiğince çok proje çıkartmak, proje ortaya koymak, yakalayabildiğim kadar staj yakalayıp stajlarda bir şeyler kendime katmak istiyorum.
Harika. Halil Bey, yapay zekâ ve siber güvenlikten bahsetti. Sizce bu anlamda, bu alanlarda, stajlarda nasıl çalışmalar yaparsa daha faydalı olur kendisine, kariyer yolunda bir öneriniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, 2 hafta önce Amerika'da RSA diye bir konferans vardı. O konferansta yaklaşık işte 50 bin civarında dünyadan insanlar, bunların %20'si de Amerika dışından geliyor. Orada yapay zeka ana konuydu, siber güvenlik ana konuydu. Burada Türkiye'deki yapay zeka çalışmaları biraz daha kullanım anlamında, çok fazla içerik anlamında bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Fakat oradaki çalışmaları gördükten sonra yapay zekanın her sektörde nasıl kullanılabileceği şeklinde çalışmalar yapılması ve bazı işlerin artık tamamen IT bazlı olarak sonlandırılması hem hata hem de verimlilik açısından çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii bunları mevcut kas sistemi içerisinde insanlara kabullendirmek hiç kolay değil.
Hı hı.
Bazı Türkiye'deki çalışmalara bakıyorum mesela. IT'cilere gittiğiniz zaman işte şunları şu şekilde yapıyoruz, bunları bu şekilde yapıyoruz. Şimdi adam diyor ki ya bu program olursa bana ne ihtiyaç var? Ama hayat o değil. Sen daha farklı boyutta bir şey yapacaksın. Yani bir şey kapanıyorsa başka bir şeye evriliyor.
Hı hı.
Onun için o evrilme aşamasında yapay zekanın insan yaşamına veya mevcut bizim yaşadığımız ortamda her sektörde nasıl daha iyi verimliliği artırabilir, doğruluğu artırabilir, o yönüyle kafa patlatıp yeni ürünler çıkartabilmek mesela o çok daha etkili olacağını düşünüyorum. Zaten siber güvenlik benim favori alanım ve geleceğin şeyi ve sonsuz bir döngü diyeyim.
Bu da hepimizin.
Her seferde yaptığınız zaman mutlaka onun bir açığı veya dışarıdan içeriden şeyler, tehditlerle ilgili yeni çözümler.
Hı hı.
Çünkü bu sistem böyle zehir oluyor, panzehirini buluyorsun, yeniden başka bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Bu gelişimin de bir parçası. Ondan dolayı bu iki konuyla ilgili olarak yapacağın çalışmalar özellikle yurt dışı bazı projelerde yer alabilmek için de bunları zaten rahatlıkla başvuruları falan yapabilirsiniz.
Hı hı.
O tür şeyleri de görmek mesela çok daha seni zenginleştirir. Çünkü Türkiye içerisinde olanların seviyesiyle oradaki yapılan çalışmaların seviyesi çok farklılık arz ediyor. Sana ayrı bir ufuk şey yapabilir, açabilir.
Bu yapay zeka konusunda da şey diyebilirim. Ya arkadaşlarım arasında da var hani yapay zeka yazılımı bitirir mi gibisinden. Bence gelecekte şöyle bir fark olmaya başlayacak. Ben bu yapay zekayı yeni bir sanayi devrimi olarak görüyorum açıkçası.
Süper, çok doğru bir yaklaşım, evet.
Artık kod yazmaktan ziyade bence fikirler önemli.
Fikir, aynen.
Çünkü artık herkes kod yazabiliyor.
Kod yazmak kolay.
Yapay zekaya söylediğimiz zaman her şeyi yapıyor.
Hı hı. Doğru.
İleride bence şöyle bir ayrışım ortaya çıkacak. Yapay zekayı kullanan mühendisler ve kullanmayan
Hı.
Ve geliştiren belki de, değil mi?
mühendisler. Evet, aynen
Aynen öyle.
<chuckles>
öyle. Ya bence yapay zekayı kullananlar ileride devam edecek böyle şeylere. O yüzden olabildiğince çok yapay zekayı nasıl verimli kullanabilirim diye bakıyorum.
Hı hı.
Aynen öyle.
Hı hı. Bu anlamda tabii sizlerin çalışmaları çok önemli olacak. Halil Bey'in de aslında her programda belirttiği önemli bir konu var. Gerçekten yeni ürün çıkarmak ve çok doğru bir şey söylediniz, notumu da aldım. Bir şey kapanıyorsa mutlaka yeni bir alan açılıyordur. Aslında bu şekilde sektörün dinamikliği de, evet, sektörün dinamikliği, gelişmesi de aslında bu şekilde oluyor.
Gelişim böyle oluyor çünkü.
Sürekli yeni alanlar açılıyor. Bazı ürünlerin belki ömrü bitmiş oluyor ama gündemi, güncelliği takip etmek, hatta güncelliği yaratmak ve yakalamakla aslında devam ediyor. O yüzden sizin çalışmalarınız da çok kıymetli. Halil Bey, dünyadaki çalışmalardan da bahsettiniz hakikaten. Onlar da izleyen değerli arkadaşlarımız için de çok önemli olmuştur diye düşünüyoruz. Peki üniversite hayatından sonra bu kadar hazırlık yapmış oluyorsun. Kariyer yoluna aslında sıkı bir hazırlıkla başlamış oluyorsun. Sonrasında çalışma hayatında kendini hayal ettiğin nokta neresi olur? Şunu başarmak istiyorum dediğin hedeflerin, paylaşmak istediklerin tabii ki varsa onları dinleyebiliriz ve destek almak istediğin konular varsa onlardan da bahsedebiliriz.
Hı hı. Açıkçası şöyle, ilk başta sevdiğim alana yoğunlaşmak istiyorum.
Hı hı.
Sonrasında tabii herkesin istediği gibi güzel bir iş vesaire de işin en ucunda yani yıllar sonra yapmak istediğim şey şu. Ben kendi işimi yapmak istiyorum. Kendi ürünlerimi, kendi projelerimi ortaya koymak istiyorum.
Harika.
Genel olarak hedeflerim bu yani. Bunları diyebilirim.
Evet, seni de izliyor olacağız o zaman kendi ürünlerini.
Tam bir mühendis kafası. <laughs>
<laughs> Harikasın gerçekten. Hakikaten senin gibi pırıl pırıl gençler de bizler için çok önemli bir umut. Sizler var olun, çalışmalarınız devam etsin. Ama tabii burada Halil Bey, halihazırda ülkemizde de birçok imkanlar, imkansızlıklar, birçok konu var. Sizin de hep söylediğiniz kendi alanını genişletmek ve fırsatlar yaratmak. Mutlaka arkadaşlarımızın da karşılaştığı, karşılaşabileceği profesyonel hayatta inişler, çıkışlar, zorluklar olacaktır. O anlamda önerileriniz olursa dinlemek isteriz sizden de.
Evet, özellikle Akranlarım için soruyorum.
Lütfen sorun varsa. Lütfen.
Genelde yani şu an ikinci sınıf olarak soruyorum. Staj bulmada mesela zorlanıyoruz. Çünkü Türkiye'de birazcık tanıdık veya işte başka şeyler olmadan zor oluyor böyle şeyler. O yüzden insanların genelde moralini çok bozuyor böyle durumlar.
Haklısın, çok haklısın. <chuckles>
Ben genelde pozitif bakma taraftarıyım her şeye. Çünkü bir insan bence ne kadar negatifliğe odaklanırsa o kadar pozitif, yani kazanmaktan uzaklaşır diye düşünüyorum. Öyle yani.
Motivasyonum yüksek diyorsun.
Yani motivasyon çok önemli bence.
Ya yaşamda her zaman pozitif olmak sana yeni alanlar açacaktır. Diğer o pesimistik davranan kişiler işin biraz kolayına kaçıp teslim olma şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama hayat bir mücadele. Onun için tamam ülkemizin içinde bulunduğu değişik dönemlerde çok sıkıntılı dönemler oldu. Bizim dönemimizde de mesela yine staj bulmada aynı şekilde sağdan soldan desteklerle şey yaptık, bulduk.
Hı hı.
Şimdi belki biraz daha üniversitelerin bu endüstriyle ortak iş yapması neticesinde hocaların direkt şirketlere yönlendirilmesiyle biraz daha rahat olunabiliyor ama tabii öğrenci sayısı fazla olduğu için o kadar iş alanı yok ya da o kadar şirket yok.
Evet.
<laughs> Sıkıntı orada. Yine aynı şeyler değişik şekilde yapılıyor. Ama bu şeyler hiçbir zaman sizin için imkansız diye bir şey yok. Bunu mutlaka zorladığınız zaman bir şekilde birini bulursunuz ya da ne bileyim şey olmadığınız zaman da sıkıntıya düştüğünüz zaman o tür konularda da Türkiye Bilişim Derneği ile de bizimle temas ederseniz biz kendi güzel bir network'ümüz var. Çünkü 54 yıllık bir derneğiz.
Evet. Network konusunda zaten Türkiye Bilişim Derneği'nin, ben buraya şöyle geldim bu arada.
Lütfen.
Türkiye Bilişim Derneği'nin kış kampına katıldım.
Harika.
Öyle mi? Muhteşemsin.
Ardından orada Aytu'yla tanıştım. Çok yardımcı oldu.
Aytu'ya da selamlar.
<laughs> Evet.
Ha.
Teşekkür ediyoruz desteklerin için.
Sonrasında beni bir proje grubuna davet etti. Şu an orada da yer alıyorum. Oradan sonra Pelin Hanım'la tanıştık. Sonrasında böyle bir program olduğunu söyleyip beni çağırdı. Yani çok iyi denk geliyor böyle şeyler. Yani iyi
Evet.
Yo, hep üst üste işte devam
oluyor network konusunda. Hı hı.
Evet.
edeceğin için çünkü önemli olan networking'ini doğru şekilde konuşlandırmak.
Hı hı.
Doğru network'ün içinde olduğun zaman oradaki kişilerden mutlaka sana bir geri döngü olur, destek olur. Onun için biz o konularda her zaman yardım etmeye hazırız.
Evet. Aslında
Senin nezdinde tüm arkadaşların için de bunu rahatlıkla ifade edebilirim.
Benim bir sorum daha var.
lütfen.
Ben şöyle bakıyorum. Atıyorum ben şunu fark etmiştim üniversite sınavından sonra. Hani büyükler insanlara gelip şey diyor veya işte akran üst sınıflarımız çalış çalış yap. Ama genelde şöyle oluyordu öğrencilerin bir kulağından girip ötekinden çıkıyor. Çünkü şöyle bakıyorduk. Ya bunu herkes diyor, bunu biliyorum kafasındaydı. Ama sonra ne zaman ki ben üniversite sınavını geçtikten sonra üniversite sınavı çalışanlara çalış çalış dediğimde şeyi fark ettim. Aslında Bunları çok ciddi diyorlar. Ben onların pozisyonuna geçmiştim. Hani tarih tekerrür eder derler ya.
Hı hı.
Bence insanlar da tekerrür ediyor. O yüzden hayatımın o noktasından sonra şöyle düşünmeye başladım.
Hı hı.
Büyüklerin verdiği nasihatler aslında boş değil. Çünkü onların tecrübelerini dinliyorsun. Çünkü bir şeyi öğrenmek için bir şeyi tecrübe etmemiz gerekir ve her şeyi öğrenmek için de her şeyi tecrübe etmemiz gerekiyor. Ama bu da mümkün değil. O zaman evet, o yüzden büyüklerin tecrübelerini almak bence insanları çok öne taşıyor.
Her şeyi tecrübe edecek zamanımız yok diyorsun. <chuckles>
O yüzden size şunu sorabilir miyim? Tekrar üniversiteye gelseydiniz, keşke yapsaydım veya yaptığıma çok mutluyum dediğiniz şeyler nelerdir?
Çok güzel bir soru gerçekten, evet.
Yani şey açısından, tecrübe açısından evet ama şunu da unutmayalım. Tecrübeli insanların söylediği veya size tavsiye olarak söylediği şeyleri o yaş durumunda, o beyin ya da bulunduğunuz zaman dilimine göre hepsini %100 algılamanızın mümkünatı yok.
Hı hı.
Aynı şeyi ben kendi başımdan geçeni şey yapayım.
Hı hı.
Erkek kardeşimle beraber bekar evinde kalıyoruz. O da Hacettepe Üniversitesi Matematik bölümünü kazanmıştı. İşte ne olacağım? Bilgisayar programcısı olacağım. Her şey çok güzel. Şimdi ben dedim ki ya bilgisayar programcısı olurken yanında da İngilizce bilmek zorundasın. Çünkü Hacettepe'deki İngilizce yeterli değil.
Hı hı.
Ben İngiliz kültüre giderek bu işi açığı kapatırken buna onu söylemiştim mesela. Bunu mutlaka yapmak zorundasın.
Hı hı.
Ya önce ben okulu bitireceğim. Dedim okulu bitecek zaten. Yani okulun bitmemesi gibi bir şeyi yok. Fakat bu o İngilizce şey olmadığı için, ilgi duymadığından dolayı daha sonraki yaşamında otomatikman rakiplerinin gerisinde kaldı. Niye? İngilizceyi bilseydi daha farklı boyutta şeyler olabilirdi.
Hı hı.
Onun için şimdi tecrübe açısından her tecrübelinin bulunduğu zaman dilimindeki şartlar senin dönemindeki şartlara göre değişkenlik arz ettiği için belki bizim bazı söylediğimiz şeyler ya bu da nedir diyorsunuz. Çünkü o konuda sizin bir şeyiniz yok, algınız yok, herhangi bir o zaman diliminde şey olmamış.
Hı hı.
Onun için insanoğlu bir bilgisayar değil. Yani bu tecrübeyi biz bir disket ya da CD ile bir bilgisayara aktardığımız zaman bilgisayar o formatta çalışıyor. Ama her insan kendi deneme ve tecrübeleriyle elde ettiği deneyimler sonrası daha kalıcı oluyor. Yoksa kardeşim o zaman dedi, abi dedi sen o zaman bunu söylüyordun ama benim bir kulağımdan giriyor öbür kulağımdan çıkıyordu. Ne kadar haklıymışsın. <laughs> Ama onu o gün şey yaptı, algıladı. Niye? Kendi hayat tecrübesi şeyi içerisinde bunu kendi denedi çünkü.
Hı hı.
Oraya, ama biz ne düşünüyorduk? Ya kardeşim işte benim yaptığım hatalardan ders alaraktan o bu aşamaları aşsın. Öyle bir dünya yok. <laughs> Onun için yanlış yapmaktan korkmayın.
Hı hı.
Düşündüğünüzü mutlaka yapın. Aa, düşündüğüm yanlışmış, başaramadım. Hayatta başarısızlıklar da var, başarılar da var. Ondan dolayı hiç onu şey yapma. Ben şimdi üniversitede şöyle mi olsaydım gibi asla şey yapmıyorum. Niye? O günün koşullarına göre o günkü aklımla bir yol çizmiştim.
Bugünkü şartlarda yine üniversite öğrencisi olsaydım çok daha farklı boyutlarda düşünürdüm. Ama tabii bu yaştan aldığım tecrübeyle değil. <laughs> Gene o yaşa getireceğin için o açıdan onu çok fazla şey yapmayın. Deneyin. Hiç problem değil.
Hı hı.
İnandığınızı mutlaka gerçekleştirirsiniz.
Tecrübeli olmanız için de zaten o yollardan geçmeniz gerekiyordu.
O yoldan geçmek zorundasın ki tecrübe olacak. Biz de hep hayatı doğru mu karar verdik?
Hı hı.
Hayır. Yaptığımız hatalardan aldığımız derslerle daha doğru, ne derler, fine tuning dediğimiz yola doğru girdik yani. Bu böyle.
Tabii ki öneriler, dersler almak önemli ama kendi payımıza çıkan tecrübelerimizden, yaşadıklarımızı elekten geçirip hayatımıza almak da gerçekten çok çok değerli.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Ama Halil Bey'in önemli mesajlarından bir tanesi de gerçekten yabancı dil konusu. Dünyadaki global gerçekleri, gelişmeleri izlemek, takip etmek ve içerisinde yer almak için arkadaşlarımıza önerimiz İngilizce başta olmak üzere birçok dilde de çalışma alanınızı kapsayan dillerde de profesyonel anlamda kendinizi geliştirebileceğiniz imkanları yaratmanızı öneriyoruz.
O kesin.
Elinizden ne geliyorsa devam edin. Çünkü imkansız diye bir şey yok.
Orada bir şey yapayım.
<chuckles>
Mesela şimdi IT sektöründe çalıştığımız için yabancı dili bilmeye gerek yok diyor. Nasıl olsa işte Google çeviri var, bilmem ne var. <laughs> Ama hayır, çeviri değil. Sizin o ritüeli, kültürü bilerek sosyal anlamda da bir şeyler konuşmanız gerekir. Sadece teknik anlamda konuşmayacaksınız. Yani bir İngilizle İngiltere'nin tarihiyle ilgili veya işte oradaki kültürle, yaşamla ilgili bir şeyi konuşabilmek sizi daha çok zenginleştirir. Çünkü karşıdaki kişi size daha çok değer vermeye başlar. Yoksa sadece teknik anlamda evet oradan aldığınız çeviriyi ama konuşamıyorsunuz. En büyük şey sıkıntı bu.
Kesinlikle.
Ondan dolayı teknolojinin getirdiği o kolaylıklara sığınıp da siz önemli olan her şeyi beyninizle bir yere taşıyorsunuz. Her zaman makine yanınızda olmayacak, cep telefonu yanınızda olmayacak mesela.
Evet. Ne kadar uygulamalar gelişiyor olsa da işte Google Translate vesaire hani birçok tabii ki translate eden uygulamalar var ama halihazırda kendimizi içselleştirerek konuyu anlamamız ve networking konusunda da hem kendimize hem çevremize yaptığımız çalışmalara değer katmak amacıyla gerçekten yabancı dil en önemli konulardan bir tanesi. Sen neler düşünüyorsun peki bu konuda? Nasıl kendini daha farklı ilerletmeyi düşünürsün? Bu kadar öneriden sonra şimdi hep birlikte <laughs> İngilizce pratik yapmaya başlayacağız.
<laughs> Yok, Batuhan yolunu çizmiş, o her halükarda halleder.
<laughs> Evet.
Ya İngilizce olmazsa olmaz zaten. Bu iletişimin yanı sıra bilgi edinmek istediğimizde İngilizce kaynaklarda deli dehşet. Hani çok fazla kaynak var ve İngilizce olmadan bütün bilgilere erişmek şu an mümkün değil.
Hı hı.
Özellikle yurt dışında çok fazla gelişme oluyor teknolojiyle ilgili.
Hı hı.
Bunları takip edebilmek için İngilizce şart yani.
Gerçekten kendimize de katkı sağlamak için daha iyi anlamak, daha iyi üretmek, enformasyonu daha da geliştirmek için gerçekten çok önemli. Hayallerin, şu anda yaptıkların hepsi çok çok kıymetli.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bizlere çok ilham oldun, umut verdin. İzleyen değerli arkadaşlarımıza da Umut olduğunu buradan görüyoruz. Yöneticilerimize de buradan seslenelim. Böyle kıymetli, değerli arkadaşlarımız var. Ülkemize, dünyamıza katkıda bulunmak isteyen. Gerçekten onların hepsi pırıl pırıl bizler için, geleceğimiz için çalışmalara devam ediyorlar. Katkıda bulunmak istediğin, paylaşmak istediğin, sormak istediğin herhangi farklı bir konu var mı?
Yok ama akranlarıma buradan bir şey diyebilirim.
Lütfen. <chuckles>
Çünkü çoğunda bunu görüyorum. Bence insan pozitif kalmalı bir şeyler başarmak için ve bence inandığımız her şeyi başarabiliriz pozitif kaldıktan sonra. Ben buna inanıyorum. Çalışma ve pozitiflik başarıyı insana getirir diye düşünüyorum.
Harikasın. Günün mesajını aldık senden, pozitif kalma ve çalışma olarak.
İnanarak çalışma özellikle.
İnanarak. Siz de günün mesajı olarak ne katmak istersiniz Halil Bey? İnanarak çalışma.
İnanarak çalışmak kesinlikle başarıyı getirir.
Harika. Bir de sizin geleceğimiz sizsiniz sözünüz var gençlere.
Evet, evet.
Onu da atlamayalım.
Bu gençlerimizi gördükten sonra hiçbir kaygım yok artık. Ülke emin ellerde.
Harikasınız.
Geleceğimiz pırıl pırıl maşallah.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Ben bu programda birkaç çekim yaptık ve gerçekten şunu çok hissediyorum. Onu da paylaşmak istedim şu an. Hem Halil Bey'in tecrübelerinden öğreniyoruz ama aslında genç arkadaşlarımızdan da çok fazla bilgi öğreniyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Çok ciddi bir bilgi alışverişi var. Hakikaten her programdan sonra farklı bir bilinçle ayrılıyorum. O yüzden sizlere de enerjiniz, sizlere tecrübeniz için çok çok teşekkür ederiz. Umarız bu keyifli sohbeti, bu bilgi alışverişini siz değerli izleyenlerimize de hissettirmişizdir. Ufak bir açıklama daha yapmak istiyorum. Türkiye Bilişim Derneği Ankara Şubesi'nin Genç Beyinler Yeni Fikirler adlı yarışma programı Haziran ayında başlıyor olacak. Halihazırda şimdiden katılan arkadaşlarımıza da başarılarının devamını diliyoruz. Umarız oradaki başarılarını da profesyonel hayatta devam ettirmiş ve onlara da şahit olmuş olacağız. Seni de Bilişim Derneği'nde daha da aktif görmek istiyoruz. Aslında orada tanışmıştık proje toplantısında.
Mutlulukla, evet. <chuckles> Seve seve.
Hakikaten Bilişim Derneği'nin hepimizin hayatlarına çok pozitif anlamda dokunuşları oldu. STK'larda da tüm değerli arkadaşlarımızın çalışmalarına katkıda bulunmasını da öneriyoruz. Sayın Merkez Yönetim Kurulu <chuckles> üyemiz olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey olur mu bu konuda?
Yok, kesinlikle gençlerimizin farkındalığı yüksek olduğu için zaten o konuda okulla birlikte bu tür sosyal projelerde ya da yaptıkları işlerin ilgili mercilere ulaştırılmasında TBD'nin bir köprü görevi gördüğünün de farkındalar galiba.
Evet.
Ondan dolayı projelerini, fikirlerini her zaman destekleme konusunda biz hazırız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok verimli, çok keyifli bir program oldu. Biz bütün programlarımızı heyecanla ve keyifle gerçekleştiriyoruz. Umarız sizlere de dokunmuşuzdur efendim. Ben Pelin Şenay. Yeni programımızda heyecanla beklediğimiz yeni genç arkadaşlarımızla, konuklarımızla devam ediyor olacağız efendim. Görüşünceye kadar sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.